Baş parmak, omuzlar dik, başın geri, öne eğil, ayaklar aç ve dil çıkar. Çuçuva, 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 va, va, çuçuva,
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, hadi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı.
Fokus pokus.
Gel bakalım Mercan, dön arkadaşlarına. Bakalım ilk misafirimiz kim geliyor? Ay çok tatlı. Ne? Hayır, ne bu?
Kuş.
Ne bu?
Kuş.
Kumru.
Kumru.
Bak Kumru size selam veriyor. Bir kocaman alkışlayın Kumru'yu. Mercan çok tatlı değil mi?
Çok güzel.
Ya Mercan, yılbaşı öncesi kafana talih kuşu kondu. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok güzel.
Mutlu musun?
Evet.
Alın elini böyle. Kumru kardeş böyle size bak. Böyle dur bak. Böyle.
Dön bakayım Mercan. Korkma Mercan'cığım, uzat elini. Evet, şimdi elimizde boş bir kutu var. Kutumuzun içi boş değil mi çocuklar? Evet. Mercan içi boş mu? Evet. Abinizin elini görüyorsunuz kutunun içinde. Şimdi Kumru kardeşi biraz dinlenmeye gönderelim. Mercan gel yanıma. Gel yanıma Mercan. Bakalım Kumru'yu tutabilecek miyiz yoksa Kumru dinlenmeye mi gidecek? Sence tutar mıyız?
Evet.
Tamam ama tutmamız gerekiyor. Açık havadayız. Kaçarsa gider Kumru. Aç ellerini. Hadi.
Fokus pokus.
Hadi. Aç Mercan ellerini. Tut tut tut. Aa. Mercan. Kumru nerede? Cebinde olabilir mi?
Mercan nerede kuş?
Annene sor bakayım bir annen.
Anne kuş nerede?
Annen, annende de yok.
Ya hanım kız, kuş nerede?
Kuşu bilmiyorum.
Kuşu bilmiyorum. Kuşu bez yaptın. Sen sihirbaz mısın?
Evet.
Evet. Alkışlıyoruz sihirbaz arkadaşımıza. Teşekkür ediyoruz. Buyur hadi geç bakalım. Lan bu ne lan? Lan bu nereden geldi?
Kuş, ben de kuş.
Kaybolan kuşumuz geri geldi. Alkış Yusuf'a. Alkışlıyoruz.
Bakayım, teşekkür ederiz Yusuf. Çak. Teşekkür ediyoruz sana.
Beyefendi gel beyefendi.
Mehmet Ali.
Mehmet Ali daha önce sahneye çıktın mı?
Hayır.
İlk defa. Daha önce de sihirbazlık gösterisi yapmadın değil mi?
Yapmadım.
Heyecanlı mısın peki?
Evet.
Oh. Şimdi elimizde e, düz bir tablomuz var. Efendim bir tane. Tamam, yine arkadaşların yanına alacağım seni. Şimdi köşelerinden büyüklük külah yaptık biz bunu. Külahımızın içi boş mu?
Evet.
Şimdi
Al bunları.
kurdelelerimizi alıyoruz. Renklerini söyleyerek atalım.
Beyaz, lacivert, kırmızı, yeşil, sarı.
Tek tek attığımız kuşaklar zincir halinde çıkar mı içinden? Yapabilir miyim?
Evet.
O zaman bir okus pokus yap, bir kaldır ellerini. Hadi hep birlikte kaldırın elleri. Okus.
Hokus pokus.
Bakalım olmuş mudur? Aa, sen nasıl yaptın bunu? Sen sihirbaz mısın?
Evet.
Sen de mi sihirbazsın? Ay bugün hep sihirbazlar gelmiş buraya. Nasıl yaptın sen bunu?
Ya. Alkışlıyoruz Mehmet'i. Teşekkür ediyoruz. Şimdi bir tane büyük alalım. Büyük. Büyük büyük. Abla gel. Gel. Gel abla. Ya. Hep çocuklarla, bir sefer de büyüklerle oynayalım bakalım nasıl olacak. Belki büyükler beni yanıltır. Gel bakayım ablam gel. Abla hoş geldin. Adın ne?
Evet.
Hayır. Abla, şimdi benim elimde rakam var. bir ile doksan dokuz arasında. Şimdi senden ricam bir tane rakam seçeceğim. Atıyorum on üç. Seçtim, ben görmeyeceğim. Palyaço söyleyeceksin, palyaço yazacak. Anlıyor musun? Anlıyor musun? Şimdi ben seni seçtiğin on üçü bulmaya çalışacağım. Anladık, anlaştık mı? Şimdi bir tane rakam seç. Bana söyleme. Palyaço söyle, ben görmüyorum. Bakalım bulabileceğim ben. Şimdi. Abi biraz daha kısabilir miyiz? Dikkatimiz dağılmaz. Bakalım bulabileceğiz mi? Abla zor bir rakam seçeydin ha. Zor bir rakam seçeydin. <laughs> Bakalım. Şimdi. Beraber bakacağız. Biraz geri gelin böyle. Şimdi seçmiş olduğun rakam burada var değil mi?
Evet.
Burada var mı? Çok dikkatli bak ya.
Hayır.
İyi bak. Yok. Burada var mı?
Evet.
Var mı?
Evet.
Burada var mı?
Hayır.
Burada var mı?
Hayır.
Burada var mı?
Hayır.
Burada var mı?
Hayır.
Ya ablam çok kolay bir rakam seçmişsin ya. Ya onu çocuklar da bilir ya. Ablamın seçmiş olduğu rakam beş. Acaba doğru mu? Abla çok kolay bir rakam seçmişsin ya. <laughs>
Bir selam ver. Kolların öne.
Yumruğunu sık. Şimdi baş parmak. Çuçuva, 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 va, va, çuçuva dansına gel. Kolların öne. Yumruğunu sık. Şimdi baş parmak. Omuzlar dik. Başın geri. Çuçuva, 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 va, va, çuçuva dansına gel katıl bana. Bir selam ver. Kolların öne. Yumruğunu sık. Şimdi baş parmak. Omuzlar dik. Başın geri. Öne eğil. Çuçuva, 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 va, va, çuçuva dansına gel katıl bana. Bir selam ver. Kolların öne. Yumruğunu sık. Şimdi baş parmak. Omuzlar dik. Başın geri. Öne eğil. Ayaklar aç. Çuçuva, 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 va, va, çuçuva dansına gel katıl bana.